Okuldayken en sevdiğiniz tarih konusu Antik Mısır'sa bu video tam size göre. Bu heyecan verici bölge gizemlerle, gizli hazinelerle ve en önemlisi mumyalarla doluydu. Antik Mısır kadar garip başka bir uygarlık yok. Bugün bile bu ilgi çekici imparatorluk hakkında her zaman yeni şeyler keşfediyoruz. Meşalelerinizi yakın. Çünkü bugün Mısır'ın mezarlarına keşfe gidiyoruz. Uzun zamandır unutulmuş mezarlıklara gömülmüş ürpertici eski oyunlardan, piramitlerin altında herhangi bir su kütlesinden kilometrelerce uzakta gizemli bir şekilde gizlenmiş büyük yelkenli gemilere kadar. İşte son zamanlarda Mısır'da keşfedilen en garip 8 şey. Apries taşı. İncil dönemlerinde oyulmuş eski bir taş levhaya rastlamak alelade bir olay değildir. Bu sıradan Mısırlı çiftçinin başına gelen tam olarak buydu. Bu çiftçi arazisinde 2600 yaşında bir taş bulduğunda turizm ve tarihi eserler polisiyle iletişime geçti. Daha sonra bu gizemli tabletin M.Ö. 589 ile 570 yılları arasında Mısır'ı yöneten bir firavun olan Apries döneminde yapıldığı anlaşıldı. Bu kadim lider o kadar önemliydi ki İncil'de bile adı geçiyor. İncil'de liderin kendi adamı tarafından boğularak öldürüldüğü anlatılıyor. Görünüşe göre bu firavun tarihteki en popüler lider değilmiş. Kefeki taşı Kahire'den 96 kilometre uzakta bulundu. Taş 231 santim boyunda ve 104 santim genişliğinde. Arkeologlar hieroglifleri tercüme etmeye çalışıyor. Güneş tanrısı Ra'yı temsil ettiği düşünülen tabletin üstüne kanatlı bir güneş diski oyulmuş. Uzmanlar taşın bir rahip tarafından denetlenen eski bir askeri seferberlik ile ilgili olduğuna, taşın adanmışlık ve anma sembolü olarak kullanıldığına inanıyor. Oldukça şaşırtıcı değil mi? Bu çiftçi Mısır tarihinin paha biçilmez bir eserini buldu. Biz de çevremizde antik eser olabilme ihtimaline karşın gözlerimizi açık tutmalıyız. Keops gemisi. 43 metre uzunluğundaki bu gemi en beklenmedik yerde Büyük Piramidin altında bulundu. Bu gizemli ahşap geminin Büyük Piramidi inşa eden Firavun Keops'un onuruna inşa edildiğine inanılıyor. Dünyanın en eski tahta gemilerinden biri olduğu düşünülüyor ve 4600 yaşında. 1954 yılında Kamal El Mallak adlı Mısırlı bir arkeolog tarafından parçalara bölünmüş halde keşfedilmiştir. Gemiyi yeniden birleştirmek Antik Mısır gemi inşa sanatı ve süreci hakkında değerli bilgiler sundu. Bu kraliyet gemisi bulunduğunda şok edici derecede iyi korunmuş tahtalar ve kürekler hala sedir korkuyordu ve uzmanlar ahşabın Lübnan'dan ithal edileceğinden şüpheleniyorlardı. Daha da ilginç olan şey Keops'un ustalarının geminin parçalarını kolayca sökülecek şekilde tasarlanmış olmaları. Arkeologlar bunun geminin bu hayatta kullanılmaması gerektiği anlamına gelebileceğini öne sürdüler. Gemi onlara göre Firavun'un öbür dünyada kullanması için yapılmıştı. Bu şaşırtıcı gemi güneş tanrısı Ra ile birlikte göklerde yelken açtığına inanıldığı için güneş mavnası olarak da bilinir. Evet, Antik Mısır'da insanlar bir tabuta gömülmekle kalmazdı. Ölüleri öbür dünyaya götürmek için gerçek bir gemiye ihtiyaç vardı.
Kayıp Altın Şehir. Aklın hayalin almadığı bu antik kent binlerce yıldır kumun altında gizliydi. Çok iyi korunmuş olması nedeniyle Antik Mısır'ın Rompeis olarak adlandırılan kayıp altın şehrin en az 3400 yaşında olduğu düşünülüyor. Arkeologlar başlangıçta Luxor'a yakın bir cenaze tapınağı arıyorlardı. Ancak bu sırada her yöne yayılan bir dizi gizemli kerpiç oluşumuyla karşılaştılar. Sonra bir zamanlar Aten olarak bilinen Mısır'daki en büyük antik kenti bulduklarını fark ettiler. Bu unutulmuş metropolün birden fazla mahallesini kazdılar. Ofisler, bir fırın, evler ve binlerce heykel keşfettiler. Ayrıca 3. Amenhotep'in kartuşunu taşıyan mücevher, çömlek, kutsal Mısır böceği heykelleri ve mühürlerle dolu olarak buldular. Bu gösterişli firavun M.Ö. 1391'den 1353'e kadar 40 yıl boyunca Mısır'a hükmetti. Ülkenin en güçlü firavunlarından biri olduğuna ve incelikli şeyleri sevdiğine inanılıyordu. Kayıp Altın Şehir'in keşfi uzmanlar tarafından Tutankamon'un mezarından bu yana en önemli ikinci arkeolojik keşif olarak tanımlandı. Zamanın kumlarının altına başka neleri gömdüğünü merak ediyoruz. Şimdi sıra günün fotoğrafında. İnternetin derinliklerinde dolaşırken bu gizemli görüntüye rastladık. Evet, hepimiz biliyoruz ki Antik Mısır piramitlerinin içinde birçok sır ve açıklanamayan gizem gizlidir. Acaba henüz açığa çıkarmadığımız gölgelerde gizlenen tehlikeler var mı? Bunun gibi yaratıklar bu eski yapıların içinde yaşıyor olabilir mi? Piramitlerin altında 1000 yıldır dünyanın geri kalanına kapatılmış geçitler var. Bu yüzden burada yaşam formlarının olabileceği düşünülemez değil. Buralarda nelerin hayatta kalmış olabileceğine dair hiçbir şey bilmiyoruz. Belki de bu gizli tünellerin bir sebebi vardır. Aşağıdaki yorum bölümünde bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Mezar işçilerinin şehri. Krallar Vadisi'nde gezegendeki en olağanüstü mezarlardan bazıları bulunabilir. Arkeologlar bu dünyaca ünlü mezar alanının nasıl ortaya çıktığı hakkında çok sayıda bilgi keşfettiler. Vadinin sadece 1,6 kilometre güneyinde bu muhteşem nekropolü inşa eden işçilere ev sahipliği yapan bir köy vardı. Milattan önce 1550'den milattan önce 1070'e kadar burada büyük bir grup işçi ve aileleri yaşıyordu. İşçilere aslında çok iyi para ödendiğine ve Mısır toplumu tarafından çok saygı duyulduğuna inanılıyordu. Bu antik işçiler tüm zamanların en destansı projelerinden biri olan Krallar Vadisi'nin inşasını sürdürürken oğullarına ticaretin püf noktalarını öğreterek bilgi ve uzmanlıklarını nesilden nesile aktarırlardı. Mezar işçileri günde 8 saat, 10 gün çalışma, 2 gün tatil şeklinde çalışıyordu. Vardiyaya başladıklarında her birine tam 8 saat boyunca yanan bir mum verildiğini ve fitil yandığı anda eve gitmelerine izin verildiğini biliyoruz. Bana sorarsanız zamanı ölçmek için hiç de kötü bir sistem değil. Arkeologlar tüm belgelerin atıldığı devasa bir çöp çukurunu bile buldular ve uzmanların hayatlarına benzersiz bir bakış atma şansını elde ettiler. İster inanın, ister inanmayın, insanların işten ayrılmasının en yaygın nedenleri akrep sokmaları, ayak ağrıları ve göz problemleriydi. Ancak bazen evde bira demlemek için bir hafta sonu izin verilirdi. Kulağa o kadar da kötü bir işmiş gibi gelmiyor.
Sakkara Tabutları. Bu meşhur nekropol Kahire'nin güneyinde yer alır ve Mısır'ın en eskisi olan Zoser piramidi de dahil olmak üzere çok sayıda piramide ev sahipliği yapar. Sakkara'da kalan tek şey bu devasa anıtlar değil. Bu devasa mezarlık bir zamanlar Antik Mısır'ın başkenti Memphis'in resmi mezar yeriydi ve yaklaşık 4200 yıl önce ölmüş olan Kraliçe Merit gibi yöneticilerin mezar tapınaklarını içeriyor. Arkeologlar 2500 yıldan yaşlı olan, kökeni yeni krallığa dayanan 150'den fazla ahşap tabutta dahil olmak üzere her zaman yeni keşifler yapıyorlar. Yerin 12 metre altında bulunan 52 farklı mezar şaftında bulunan lahitler araştırmak için yüzeye çekildi. Bu hikayenin varacağı yerden ürküyoruz. Araştırmacılar ayrıca Mısır Ölüler Kitabı hiyerogliflerle yazıldığı 4 metre uzunluğunda 90 santim genişliğinde bir parmoşen buldular. Bu ürkütücü el yazması Antik Mısırlıların 1000 yıl önce cennet olarak düşündüğü auraya ulaşmak için öbür dünyada nasıl gezinileceğini anlatıyor. Gerçek bir Ölüler Kitabı sizin için yeterince ürkütücü değilse buna ne dersiniz? Arkeologlar ayrıca öbür dünyada ölüleri eğlendirmek için tasarlanmış bir dizi tahta oyunu da ortaya çıkardılar. Ne de olsa sonsuzluk epey uzun bir zaman. Batık gemi. Antik Tonis Heraklion kenti bir zamanlar dünyanın en büyük limanı olarak kullanılır ve Mısır'daki ticaretin çoğu burada gerçekleşirdi. Ne var ki bu kayıp şehir binlerce yıldır denizin altında saklanıyor. Nil'in ağzındaki bu hareketli metropol 2000 yıldan fazla bir süredir şaşırtıcı derecede iyi korunmuştur ve arkeologlar deniz tabanının kumları arasından muhteşem eserler ortaya çıkarmayı başarmışlardır. 700 çapa, büyük heykeller ve 64 kadar gemi de dahil. Bununla birlikte en dikkat çekici keşiflerden biri Antik Mısır işçiliğiyle yapılan bu nadir askeri gemidir. 25 metre uzunluğundaki bu inanılmaz gemi büyük olasılıkla Mısır'ın kıyı şeridini korumuştu ve şimdi arkeologlara eski Mısır'ın denizcilik tarihi hakkında bir fikir veriyor. Gemi enkazları arasında bu şimdiye kadar gördüğümüz en nefes kesici şeylerden biri olmalı.